Adana'da biyoçeşitliliği korumayı ve gelecek nesilleri bilgilendirmeyi amaçlayan Çukurova Biyoçeşitlilik Tanıtım Merkezi'nde yüz yetmiş beş türün birebir replikası bulunuyor. Merkezdeki dijital deneyim alanları ziyaretçileri biyoçeşitlilik keşfine çıkarıyor. Peki merkezde hangi hayvanların replikalarını görmek mümkün? Kameralarımızı şimdi Adana'ya çevirelim ve sözü Birgül Yazıcı'ya bırakalım.
Adana'da kurulan Çukurova Biyolojik Çeşitlilik Tanıtım Merkezi, Çukurova bölgesinde bulunan kelebeklerden endemik bitki türlerine kadar pek çok canlının birebir replikasının sergilendiği, özellikle çocukların dikkatini çeken bir tanıtım merkezi haline geldi. Şu an T R T Haber kameramanı Bülent Serin'in görüntüleriyle bu aslında iki katlı olarak tasarlanan e, merkezi beraber gezerken içindeki yüz yetmiş beş türün tanıtımı Biyolojik Çeşitlilik Müzesi'nde yapılıyor. Burada neler var? Özellikle Çukurova bölgesinde yaşayan hayvanlar, örneğin e, Hatay denince aklına, e, akla gelen gazelle gazelle dağ ceylanlarının birebir replikasını burada görmek mümkün. Aynı zamanda otuz dokuz farklı memeli, kırk bir kuş türü ve yirmi dört e, sürüngene ait de replikaları burada görebiliyoruz. Hiçbiri aslında tahnit işlemi yapılmamış e, replikalar, tamamen birebir olarak üretilen, hiçbir canlıya zarar vermeden tasarlanan ürünler. Buraya geldiğiniz zaman sanal gerçeklik gözlükleriyle çeşitli kuş simülasyonlarına katılabilirken aynı zamanda e, her tür bitki ve canlının da e, hangi bölgede yaşadığı, nelerle beslendiği, neslinin tükenme tehlikesi altında olup olmadığı gibi pek çok bilgiye sahip olabilirsiniz. Şu an ekranlarınıza Çukurova bölgesindeki kelebek türlerinin büyütülmüş canlandırma alanları geliyor. Her birinin Türkçe ismi, yaşadığı bölüm ve Latince isimleri de bilgilenme, bilgilendirme kartlarına eklenmiş. Aynı zamanda deniz canlıları istilacı türler de var, tehlike altındaki türler de var. Sadece hayvanların e, ya da eklem bacaklıların, e, sürüngenlerin olduğu bir müze değil elbette. Çukurova aynı zamanda biyolojik çeşitlilik denildiği zaman bitkileriyle de akla gelen noktalardan biri. Bu yüzden Çukurova Biyolojik Çeşitlilik Tanıtım Merkezi'nde pek çok bitki türünü de görebilmek mümkün. Duvar vitrinleri, tüp vitrinler ve niş vitrinlerin içerisinde sergilenen bu ürünlerin tamamı birebir replika olarak e, hazırlanmış. yüz yetmiş beş türe e, ev sahipliği yapan bu merkezi ziyaret etmek için ise haftanın yedi günü saat dokuz ila beş saatleri arasında ziyarete açık olduğunu hatırlatmak gerekiyor. Çukurova bölgesinde bulunan bitkiler, e, hayvan türleri, çeşitli kelebekler, endemik türlerin tamamı ve nesli tükenme tehlikesinde altında olan türlerin tamamı da Çukurova Biyolojik Tanıtım Merkezi'nde yer alıyor.